Ee, tekrardan merhabalar. Şimdi çarpma işlemini gördükten sonra e, bazı örnek soru çözümleri yapmak istiyorum burada. E, diğer sayfadaki soruları da size ödev olarak e, vereceğim. Modellenen çarpma işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Gördüğünüz gibi sıfır çiftleri var ve bunlardan eksi olanlar dışarı çıkıyor. E, kaç tane grubumuz var? bir, iki, üç tane sıfır çiftimiz var. O yüzden eksi üç diyoruz. Eksi üç ve içeriden neler çıkıyor? Eksi dörtlü gruplar. O yüzden eksi üç çarpı eksi dört diyoruz. Bu e, işlemin sonucu kaçtır denmiş ve burada bir çözüm yapılmış. Problemin çözümünde çarpma işleminin hangi özelliği kullanılmıştır? Bakalım. Eksi on, eksi üç çarpı on bir artı sekiz, eksi üç ile on bir çarpılıyor. Daha sonra da eksi üç ile sekiz çarpılıyor. Hı hı. Bu hangi özelliği hatırlatıyor bize? Çarpma işleminin toplama üzerine dağılma özelliği. Hı hı. Ve üçüncü sorumuz x eşittir eksi beş için alacağı değer aşağıdakilerden hangisidir? Buraya eksi beş koyduğumuzda şöyle yazalım. Eksi beş koyduğumuzda eksi beş eksi üç eksi sekiz oluyor. Ve eksi beş artı üç, şurada çarpma var. Eksi beş artı üç eksi iki oluyor. Ee, eksi sekiz çarpı eksi ikiden cevabımız ne olmalı? on altı. Diğer sorumuz A artı B. Hemen A'yı bulalım, B'yi bulalım. Tabii ki e, işlem önceliğine uyarak sonuçlandıracağız bu e, harflerin değerini bulacağız. Eksi üç çarpı eksi sekiz. Önce çarpmayı yaptım. Burası yirmi dört. Artı dört, yirmi sekiz. Ee, iki çarpı eksi yedi, eksi on dört. Eksi on dört, eksi altı. Şöyle yazalım isterseniz.
Bunun sonucu kaç çıkmıştı? yirmi dört artı dört dedik, yirmi sekiz. Burası, e, burası eksi on dört. Eksi on dört eksi altı eksi yirmi. A artı B dediği için yirmi sekiz artı eksi yirmi cevabımız ne olacaktır? sekiz olacaktır. Hangisi doğrudur demiş burada. Ee, aynı işaretli, A ve D ters işaretli. A ve B aynı işaretli. Aynı işaretli demek eksi eksi ya da artı artı demek. Sonuçta çarpımları pozitif olur A ile B'nin. Bu yanlış. B ve C sayıları aynı işaretli. Bunların da çarpımı pozitif olmalı. Ee, A ve D sayıları ters işaretli. A ve D ters işaretli ee, demiş. Bakalım B çarpı D. B, A ve D ters işaretli demek. B ve D ters işaretli demektir. Çünkü bunlar aynı işaretliydi. B ve D ters işaretli ise çarpımları sıfırdan küçük olacaktır. Evet. Çarpma işlemi tablosunda bu kutu, boyalı kutulara gelecek sayıların toplamını soruyor. Ee, A B çarpımı altıymış. O zaman ben burada yine A B çarpımına altı yazabilirim şurada. C A çarpımı on. Evet. Ee, C ve C çarpımı yirmi beş olduğuna göre, ha, bu arada işaretleri de vermiş. A sıfırdan büyük, B sıfırdan büyük, C sıfırdan büyük. Hepsi sıfırdan büyükmüş. C zaten o zaman beş olacak. C çarpı C yirmi beş dediği için. Burası beş olacağına göre burası nasıl on olur? A iki diyeceğiz. A iki dersek A ile B çarpılmış altı olmuşsa burası da üç diyeceğiz o zaman. Şimdi B çarpı B'yi yapacağız. Şurası dokuz. C çarpı B'yi yazacağız. Burası da on beş. Bu sayıların toplamı yirmi bir, dokuz daha otuz. Hangisinin sonucu pozitiftir? Bu da yine çok sık çık, çok sık çıkan soru tiplerinden. Öncelikle şunların bir işaretlerini belirleyelim isterseniz. Şu eksi sıfırdan küçük dediği için bu artı, bu da artı. iki x, iki ile x'i çarparsak bu negatif olur. Eksi üç ile y'yi çarparsak y zaten pozitifti. Bu da negatif olur. Eksi x ile z'yi çarparsak eksi x demek, x zaten eksiydi. Bir de başına eksi yazmışlar. Bu artı. Bu da artı olduğu için işte diyoruz ki o zaman pozitif olan C şıkkı. Buradaki eksi sizi yanıltmasın. Eksi x demek x neyse bir de başına siz eksi koyuyorsunuz. X eksiydi. Bir de buradaki eksi var, artı oluyor demektir. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş bize. Ee, bunların değerini bulabiliriz hemen. Burası eksi on iki, B on beş, C burası dört, burası eksi altı, eksi yirmi dört. Sıralamamız ne? C küçüktür, B küç-, C küçüktür A'dan, A da küçüktür B'den. C, A, B. Evet. Bu eşitlikte x'in değerini soruyor bize. Hmm, X değerini bulmak istediğimizde eksi üç çarpı beş artı yedi, eksi üç çarpı beş. Hemen bakıyorum dağılmayı uygulamış. Artı eksi üç çarpı yedi olmalıydı. Olmalı. Ee, o yüzden yedi diyoruz. Ve çarpma işlemi tablosunda yanlış bulunan sonuçların toplamı, yanlış bulunan sonuçların toplamı kaçtır? Neyi yanlış bulmuş? Eksi dört. Burası, göstereyim hemen neyi yanlış bulduğunu. Burası artı dört olmalıydı.
Ee, beş kere bir, burası eksi olmalıydı. Burası eksi olmalıydı. Son iki. Şurası eksi değil artı olup on beş olmalıydı. sekiz. Burası eksi olmalıydı. on altı. Burası da e, eksi yirmi doğru verilmiş. Eksi on, on beş, eksi yirmi, eksi yirmi beş değil artı olmalıydı. Evet. Buna göre yanlış bulunanları bulduk. Yanlış bulunanların toplamı, yani yanlış yazanların toplamı demek istiyor. Eksi yirmi altı. Buradaki sayıları, bu kutucuklardaki sayıları topladığınızda eksi yirmi altı.